Çok enteresan bir şey anlatacağım size. Bunu da unutmayın. Unutmamanız gereken birinci şeyi söyledim. Tatlı su, başı kalabalık.
Başı kalabalık.
Hazreti Ali Efendimizin çok muhteşem bir sözü. Tatlı su, başı kalabalık. Güler yüzlü olun.
Evet.
Evet. Hem sevaptır, bedava bir sevaptır. Hiç kolun elin yorulmuyor. Tebessüm ediyorsun. Halini hatırını soruyorsun. İbrahim Hakkı Hazretleri var, Erzurumlu, büyük bir alim. Duymuşsunuzdur.
Az önce hocam söyledi mi?
Öyle mi? Ha, hocam da Erzurumlu, oradan bir tabii söylemişti. Doğru, o da orada. Burada da çok güzel bir mesaj var, onu da sizinle paylaşmak istiyorum. Orada ne yapacağınızı size zaten gösterecekler arkadaşlar. Çok kafaya takmayın. Kabe'yi tavaf edeceksiniz falan. Ben de şimdi söylerim onları, mesele değil. Ben size burada daha önemli şeyler mesaj veriyorum. Ha. Yoksa o din görevlilerinin vazifesi de size bu işleri anlatacak.